Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, göklerin ve yerin yaratıcısı, Rabbi ve tek ilahı olan Allah Azze ve Celle'nin bütün yaratmış olduğu mahlukat üzerinde hakim olduğuna dair, dilediği hükmü koyacağına dair iki ayet bir hadis okuyacağım inşallah. Evet, İsra 74 ve 75. ayetler. Allah Azze ve Celle Resulullah Aleyhisselam'a hitaben diyor ki, eğer seni sebatkar kılmasaydık, yani kalbini din üzerine sabitlemeseydik, yani seni nefsine baş başa bıraksaydık, evet, gerçekten neredeyse onlara meyledecektin diyor mealde. Fakat tefsire baktığımda farklı bir okumayla meyletmeye yaklaşsaydın, yani onlara meyletmeye yaklaşmış olsaydın, evet, o zaman hiç şüphesiz sana hayatın ve ölümün sıkıntılarını kat kat artırırdık. Yani ben sana sebat vermemiş olsaydım peygamber sıfatıyla, düşünsene peygamber sıfatına sahip Resulullah Aleyhisselam, son peygamber, işte müşriklerin teklifleri, eğer yardım etmemiş olsaydım doğal olarak onlara meyletme durumu olabilirdi. Hani olur da meyletme durumu olmuş olsaydı, evet, o zaman sana hayatın ve ölümün sıkıntılarını kat kat artırırdık. Yani sen doğal olarak sapmış olurdun ve ben de sana bu sapma karşılığı dünyada ve ahirette cezanı verirdim. Yani senin kalbin benim elimde. Dilersem sebat ederim, dilemesem etmem. Yani bu peygambere söyleniyorsa sana bana kat kat söylenir kardeşler. Evet. Sonra bize karşı kendin için bir yardımcı da bulamazdın. Yani nereye gidersen git bu böyle olurdu. Asla benim bu dilememi engelleyecek bir dost, yardımcı, güç bulamazdın. Şimdi başka bir ayette Yusuf Aleyhisselam'ın şu itirafı anlatılır. Evet, Yusuf Aleyhisselam diyor ki Rabbim bana zindan, evet, bunların benden istediklerinden daha iyidir. Çünkü bunların benden istedikleri senden uzaklaştıracak. Zindan senin takdir ettiğin bir yer. Ben bundan razıyım. Yani zindanda kalmak bunların teklifinde bana daha sevimli gelir. Sevimli olmasının sebebi biri onların teklifini senden uzaklaştırmış durumu. Eğer onların hilelerini benden çevirmezsen onlar bana hilelik yapacaklar. Eğer sen set olmazsan ben zayıfım. Evet. Onlara meyleder ve cahillerden olurum. Yani dilersen onların hilelerini üzerime sürersin. Öyle bir hakkım var. Bu zulüm değil. Eğer öyle bir şey olursa bu şu anlama gelir. Beni sen nefsimle baş başa bırakmayı murad etmiş olurdun. Dilersen beni helak edersin. Cahillerden olurum. Bu da zulüm değil. Çünkü beni yaratan da sensin. Peygamberlik veren de sensin. Kollayan da sensin. Uzaklaştıran da sensin. Mülk senin, istediğini yaparsın. Ya ben de senin bu gücüne, kudretine teslim olmuşum. Ürün senin, dilediğini yaparsın. Bakın hiçbir itiraz yok. Evet.
Rabbi onun duasını kabul etti ve onların hilesini uzaklaştırdı. Çünkü o çok iyi işiten, pek iyi bilendir. Onların hilesini uzaklaştırdı. Ne demek? Onların kalplerinde bir hilelik niyeti oldu. Evet. Allah Azze ve Celle onların da kalbine hükmetti. O hilelik niyetlerini uzaklaştırmış oldu Allah-u Teala. Bu ne demektir kardeşler? Allah Azze ve Celle bütün kalplere hakim, bütün kalpler Allah'ın iki parmaklar arasındadır. Birazdan o hadisi okuyacağız. Allah Resulü Aleyhisselam'ın çok yaptığı yemin şekli şöyleydi. Kalpleri evirip çeviren Allah'a yemin ederim ki, kalpleri evirip çeviren Allah. Yani kalp bazen sebatta olur, bazen sapar, tekrar sebata gelir, bazen küçük günaha gider, bazen geri gelir, bazen büyük günaha gider, bazen tövbe makamına gider, bazen oradan aşağı iner, bazen küfre düşer, oradan geri çıkar. Artık kalp sürekli hareket halindedir. Bir hadisinde şöyle demiştir. Rahman'ın iki parmağı arasında olmayan kalp yoktur. Yani kalp yönetim merkezidir kardeşler. Bu yönetim merkezi insan iradesine hibe edilmiş değil. Yani Allah şunu söylemiyor. Ey kendiler irade verdiğim kullarım, ben sizi serbest bırakıyorum. Artık kendi bedeninizi kendiniz yönetin. İster günah işleyin, ister işlemeyin, ben karışmayacağım. Size hiç müdahale etmeyeceğim demiyor Allah-u Teala. O yüzden Rahman'ın iki parmağı arasında olmayan kalp yoktur diyor Resulullah Aleyhisselam. Allah dilerse kalpleri hak üzere sabit kılar. Dilerse ürün onun sabit kılar. Evet. Dilerse hak yoldan çevirir. Yani bak, dilerse hakkı aldı ya, onu yoldan çevirir. Ya bu zulüm olmaz mı? Olmuyor işte. Ürün onun. Niye zulüm olsun ki? Sonra Allah şöyle dua etti. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimizi dinin üzerine sabit kıl. Devam ediyor. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimizi sana itaat etmeye yönlendir. Yani itaat ve günah yol ayrımında eğer sen kalbimizi itaate yönlendirmezsen biz doğal olarak şerre doğru gideceğiz. Yani günah ve sevap yol ayrımında insan özgür değildir kardeşlerim. Yani Allah'ım beni bana bırak, ben karar vereyim dediğin an Allah'ım beni nefsimle baş başa bırak anlamına gelir. Ha demişsin Allah'ım beni nefsimle baş başa bırak. Ha da Allah'ım bana karışma demişsin. Sistem aynı. O yüzden biz yalvarmak zorundayız. Yani bu hadisler boşuna söylenmedi. Yani kim bu hadisi okursa şu kadar sevap alır. Bu o cinsten hadisler değil. Yani yardımını Allah Azze ve Celle üzerinden çektiği an helak olursun. Bu hadisler helak olmaman için söylenmiş. O zaman ne yapacağız kardeşler? Gece gündüz yalvaracağız. Allah'ım bizi hidayetten uzaklaştırma. Allah'ım kalbimizi itaate yönlendir. Eğer sen itaate yönlendirmezsen kalp otomatikmen şerre gidecek. Ve biz şu an henüz ölmemişiz. Önümüzde büyük fırsatlar var. Tövbe etme fırsatı var. Yeni salih amel işleme fırsatı var. Helallik dileme fırsatları var. Bu fırsatı şu an kaçmamış. Allah Azze ve Celle yalvaralım kardeşler. Kim Allah'a yalvarırsa, Allah'ın kalbi üzerindeki otoriterliğini, hakimiyetini kabul ederse o kişi tam bir teslimiyetle Allah teslim olmuş olur kardeşlerim. Şimdilik dersimiz bu kadardı. Selamünaleyküm.